دقيقة دقيقة.
Thank you so much. Thank you so much. Oh, thank you so much. Maalesef e, ülkemize altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde e, vuran bu deprem sonrasında ve daha sonraki artçı sarsıntılar e, neticesinde e, birçok insanımızı kaybettik. Bundan büyük üzüntü duyuyoruz. E, resmi makamlarımızın, devlet büyüklerimizin e, birçok kez ifade ettikleri üzere e, uluslararası yardım faaliyetleri de derhal Türkiye'ye geldi. E, bu ekipler arasında e, Suudi Arabistan Arama ve Kurtarma ekibi de e, bulunuyor. E, bu ekip üç ilimizde faaliyet gösterdiler e, ve yerel makamlarımıza e, yardımda bulundular. Kendilerine müteşekkiriz. E, bugün de Şanlıurfa'dan e, ayrılacaklar. E, kendilerine sizlerin de huzurunda tekrar teşekkür ediyorum.
When you beginning this uh, earthquake in Turkish, uh, the Kingdom of Saudi Arabia of the uh, first countries helping these countries. Uh, he sent uh, about uh, twelve airplane uh, has the aid from Saudi Arabia. Uh, and we have three teams in uh, Turkish, in the risk team and also the Red Crescent teams, also the, the volunteer teams. Uh, and we will stay in this uh, in the, in the Turkey. We, we make the new project for every sector's needs help in Turkish.
Ya Allah Ali baba sen sen bana ben Ali.